Ezbersiz Formülsüz Matematik kanalı olan OBİ Matematik kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali hocanız arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kazanım kampımızın 27. günüyle beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. O zaman lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bilimsel gösterim nedir? Bunu zaten ondalık gösterim konusundayken konuştuk. Mevzuyu çok da uzatmaya gerek yok demişiz. Arkadaşlar ondalık gösterim şeklinde yazıyoruz. Tek yapmamız gereken şey şu formatta yazmak. Hocam bu format derken neyden bahsediyorsunuz? Arkadaşlar format şu. Şimdi burada virgül var ya. Virgülden sonra sadece bir tane basamak kalacak. Geri kalanlarını virgüllü yazacağım. Virgülden sonraya koyacağım. O arta kalan basamakları da üslü gösterim şeklinde yazacağım. Nasıl yani hocam? Şurada örneğimiz var. Bakın bu bilimsel gösterim mi? Değil. Bilimsel gösterim haline getirmek için ne yapacağım? Virgülden sonra bir tane basamak kalmasını sağlayacağım. Yani şurada bir tane basamak kalacak. Ben bunu aslında 9,62 çarpı bir şey diye yazmam gerekiyor. Hocam siz bu sayıyı ne yaptınız? Yani ben bu sayıyı 9,62 diye yazmak için ne yaptım? Aslında 100'e bölmüş gibi oldum değil mi? 100'e böldüysem bir de 100'le çarpmam lazım ki buradaki sayım değişmesin. Veya şöyle yapalım, gidelim. Ben buradaki sayıyı şöyle yazsam. 962 bölü 100 çarpı 100 çarpı 10 üzeri 2 diye yazsam sayım değişir mi? Bakın 100'e böldüm, 100'le çarptım. Sayım değişmedi. Atıyorum. 7'yi ben 7 olmasın da ne olsun? 10 olsun. 10'u ben 2'ye bölsem ne kaldı? 5. Sonra gidip 5'i de 2 ile çarpsam sayı değişir mi? Yine 10 değil mi? Bir şey değişmiyor. Buradaki de aslında aynı mantığa dayanıyor. Ben buradaki sayıyı 100'e bölsem sonra 100'le çarpsam sayı değişir mi? Değişmez hocam. Zaten bunlar sadeleşiyor. Peki ben buradaki 100'e bölüyorsam şu alttaki sıfırlardan 2 basamak kaydırsam 9,62 şeklinde yazsam. Buradaki 10'u da 10'u diyorum 100'ü. Buradaki 100'ü de 10 üzeri 2 diye yazsam. Aslında bu şuna dönmedi mi? 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 2. Burası 10 üzeri 4 değil mi? 9,62 çarpı 10 üzeri 4. Kısacası bu şekilde bilimsel gösterime çevireceğiz. Tabii ki her seferinde bu kadar uğraşmayacağız. Direkt üstündeki basamak sayısından yola çıkarak hesaplayacağız. Mesela bunu şöyle yapabiliriz. Hocam ben bu sayıyı 100'e bölsem 100'le çarpsam değişmeyecek. 100'e bölsem nereye gelecek? Şuraya gelecek virgül. 100'le çarpsam o zaman 2 kere 10'la çarpmış oluyorum. Bunun üstünde 2 arttırırım. Burası da 4 olur diye düşüneceğiz. Biraz pratikle biraz daha oturacak. Kural bu arkadaşlar. Virgülün solunda bir tane basamak olacak. Geri kalanlarını virgüllü yazacağım. O kalan basamakları da şu şekilde üslü olarak göstereceğim. Bilimsel gösterim dediğim şey sadece bununla ibaret. Ondalık videosundayken zaten biraz üstüne değinmiştik. Şimdi biraz daha bakalım örneklerimize. Evet hocam.
120 diyorum. 1234 çarpı 10 üzeri 2. Şimdi ben virgülü alsam, şuraya koysam. Ne gerekiyordu bilimsel gösterim için? Virgülün solunda sadece bir tane basamak kalacak. Buraya koydum. Peki hocam ben bunu buraya koyabilmek için ne yaptım? 3 tane virgül kaydırdım. Yani 3 basamak kaydırdım. 3 basamak kaydırdıysam 3 basamak çoğaltmam gerekiyor. Yani ben burayı aslında 1000'e böldüm. 1000'e böldüysem o zaman tekrar 1000'le çarpmam gerekiyor ki sayımın değeri değişmesin. O çarpı 1000'de nereye ekleyeceğiz? İşte buraya ekleyeceğiz. 1000 aslında neye eşit? 10 üzeri 3. Yani 10 çarpı 10 çarpı 10. 3 tane 0 var. O zaman ben burayı çarpı 10 üzeri 0 diyeceğim. 10 üzeri 0 diyorum. 10 üzeri 3 diyeceğim. Ve gerekli basamak sayısını elde etmiş olacağım. Yani neye dönüştü bu? 1,234 çarpı 10 üzeri 5'e dönüşmüş oldu. Şöyle bir pratik yol da yapabiliriz. Şimdi ben burada sayımı küçülttüm değil mi? Sayımı kaç basamak küçülttüm? 3 basamak küçülttüm. Şimdi o zaman bu çarptığım sayıyı büyütmem gerekiyor ki eşitliğim bozulmasın. Hocam siz bunu 3 basamak küçülttüyseniz bunu 3 basamak yükseltmeniz lazım. Yani 10 üzeri 3 ile çarpmamız lazım. Üstünü 3 arttırmamız lazım. Diye bir mantık yürütebiliriz. Bu şekilde biraz daha pratik olacak. Bir de o şekilde bakalım. Hocam siz bunu buraya getirdiniz. Sayıyı 3 basamak küçülttünüz. O zaman buranın üstünde 3 arttırmanız gerekiyor ki değerim bozulmasın. Yani 1,234 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde yazarsam benim eşitliğim bozulmamış olur. Peki hocam burada ne yapacağım? Yine aynı mantık bakın. Bir tarafı büyütüyorsak diğer tarafı küçülteceğiz. Diğer tarafı küçültüyorsak diğer tarafı büyüteceğiz. Ki eşitliğim bozulmasın. Şimdi ben burada virgülü nereye koymak istiyorum? Hocam virgülden sonra sadece bir tane basamak olmasını istiyorum. Yani virgülü buraya taşımak istiyorum değil mi? 2,8 diye yazdım. Cepte. Buradaki sayıyı ben büyüttüm mü küçülttüm mü? Hocam 0,28'de 2,8 oldu. Bu sayı büyüdü. Bu sayı büyüdüyse bunun üstünü azaltmam gerekiyor ki sayımın değeri değişmesin. Bunun üzerinde kaç azaltacağım? Hocam bir basamak kaydırdık. O zaman ben bunun üzerinde 1 azaltacağım. Yani 10 üzeri 2 şeklinde yazacağım. Evet şimdi bilimsel basamağa uymuş oldu işte. Neden? Çünkü virgülden sonra bir basamak var. Geri kalan basamakları da bu gösterime uygun olacak şekilde düzenledim. Geldim buraya. Hocam sayı bu. Bilimsel gösterim uygun olması için ne olması gerekiyor? Virgülden sonra bir basamak. Yani benim virgülü alıp buraya taşımam gerekiyor. 7 çarpı dedim. Peki ben bunun üstünü nasıl ayarlayacağım? Hocam 3 basamak buraya getirdiniz. Burası büyüdü. O zaman burayı küçültmemiz lazım. 3 basamak buraya getirdiğiniz için bunu 3 basamak azaltmamız lazım. Yani 10 üzeri 2 yazmamız lazım. Bu şekilde bilimsel gösterime çevirmiş oluruz. Buraya bakıyorum hocam. 10 üzeri eksi 3. Ben burada ne yapacağım? Virgülü şuraya almam lazım ki bilimsel gösterime benzesin. 4,73 çarpı.
Şimdi buradaki sayıyı ben büyüttüm mü küçülttüm mü? Hocam buradaki sayıyı siz küçülttünüz. 473'tü 4,73'e düştü. Peki kaç basamak? 2 basamak. O zaman ben bunun üstünde 2 basamak arttırmam gerekiyor. Burayı 2 basamak azalttım. Burayı da 2 basamak arttıracağım ki benim sayımın değeri değişmesin. 10 üzeri bakın eksi 3, 2 tane arttırıyorum. Eksi 1. Yani negatif sayılarda arttığında o sıfıra yaklaşıyordu ya. 2 basamak yani 2 ekledim. 10 üzeri eksi 1 olmuş oldu. Buradaki örneğe bakalım. Hocam sayı bu. Ben virgülü nereye koyacağım? Şuraya koyacağım. Neye dönüşecek bu? 1,569'a dönüşecek. Çarpı. Şimdi ben bu sayıyı büyüttüm mü küçülttüm mü? Hocam siz bu sayıyı küçülttünüz. 1569'da siz gittiniz 1,569 yazdınız. Sayı küçüldü. O zaman sayının değerinin değişmemesi için, yani buradaki ifadenin değerinin değişmemesi için ben buradaki sayıyı büyütmem lazım. Peki kaç büyüteceğim? Hocam 3 basamak buraya çektiniz. O zaman bunu da 3 arttırmanız lazım ki üstünü benim eşitliğim bozulmasın. 3 eklersem kaç yapacak? 10 üzeri 2'ye eşit gelmiş olacak diyorum. Anlaştık mı? Yani burada virgül kaydırdığımız kadar bunun üstünü arttırıp azaltıyoruz. Eğer buradaki sayıyı küçülttüysek buradaki sayıyı büyütüyoruz. Buradaki sayıyı büyüttüysek buradaki sayıyı küçültüyoruz. Ana mantığımız bu. Basamak virgül bakımından bakıyoruz. Diyorum ki ben virgülü bu tarafımı kaydırdım. Tamam, sayıyı küçülttüm, eyvallah. O zaman bunun üstünü büyüteceğim ki sayımın değeri değişmesin. Buradaki ifadenin değeri değişmesin. Anlaştık mı? Buraya geldim. Benim virgülü nereye koymam lazım? Hocam şuraya koymanız lazım ki bilimsel gösterime benzesin. Yani 8,7 çarpı. Şimdi ben buradaki sayıyı büyüttüm mü küçülttüm mü? Hocam 0,0087 idi. Siz gittiniz 8,7 yaptınız, büyüttünüz. Ben burayı büyüttüysem eğer o zaman burayı küçültmem lazım. Kaç küçülteceğim peki? Hocam kaç basamak kaydı? 3 basamak buraya kaydı. O zaman bunun üstünü de 3 azaltmam gerekiyor ki değişmesin. Değer değişmesin. 3 azaltırsam kaç yapacak? 10 üzeri eksi 8 yapmış olacak. Mantık bu arkadaşlar. Tek yapmamız gereken virgülün solunda bir tane basamak bırakmak. Geri kalanları da şuradaki ondalık gösterime uygun şekilde düzenlemek. Aslında yapmamız gereken tek şey bu. Soru çözüm videosunda biraz daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.